Hadi Arda gel hızlı ol.
Geliyorum geliyorum, hadi sınıftakiler gelmeden çabuk.
Sen su kovalarını yerleştir, Baldi bende.
Tamam ben başlıyorum hemen. Şunları şöyle şuraya asalım hemen.
<laughs> Bugün derste çok eğleneceğiz.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. 3'e kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum 1, 2, 3. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Hadi Zeynep, hadi sen de hızlı ol biraz.
Tamam ben de başlıyorum şimdi o zaman. Birazdan patlamaya hazır ol Baldi.
Tamam burası da hazır. Şurayı da asalım şöyle. Evet bu da hazır.
Arda ben hazırım. Seninki bitmedi mi hala? Gelecekler bak. Yakalanırsak kötü olur.
Yok yok, bitti bitti. Sonuncuyu takıyorum şimdi. Aha taktım bunu da. Tamam bütün kovalar hazır.
Arda yine aşağı iyi sesler geliyor.
Ulan yine mi ders ya? Bıktım bu Baldi'den. Ha, ne oluyor lan burada? Ne yapıyoruz burada?
Lan Arda, benim sırama neden basıyorsun?
Ha Godzilla basmıyorum ki.
Benimle dalga mı geçiyorsun? Basıyorsun işte. Seni Baldi'ye diyeceğim. İnşallah seni döver.
Arda ne oldu? Ne diyor bu dinozor sana?
He, sen de kimsin lan portakal kafalı?
Sen şimdi görürsün. Al ulan sana.
Aa ayağım, özür dilerim portakal kafalı.
<laughs> Zeynep nasıl vurdun lan öyle?
Bana ne, vururum. Bana portakal kafalı dedi.
Öğretmen gelse siz öğretmene diyeceğim.
Ben de diyeceğim, bu turuncu kafalı kız benim arkadaşıma vurdu.
Bu Arda ile Zeynep bir şey mi yapıyorlar ya, sabahın köründe derse gelmişler.
<laughs> Birazdan çok eğleneceğiz arkadaşlar. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar, bugünkü dersimiz din kültürü.
Ya din dersine bile Baldi giriyor ya.
Birinci ders, insanların fiziksel özellikleriyle alay etmek günahtır. Öyle değil mi turuncu kafalı?
Öğretmenim alay ettiniz ya.
Sen görürsün birazdan yumurta kafalı.
Sessizlik. Ders 2. İnsanlara kötü şakalar yapmak da günahtır. Örnek veriyorum, biri gelmiş benim koltuğumun altına bomba koymuş mesela. Ben oturmuşum efendim buraya, patlamışım. Bu çok günahtır.
Öğretmenim ama kimse öyle bir şey yapmaz ki.
<laughs> Arda galiba Baldi bizden bahsediyor.
Yok öğretmenim yok. Kimse size öyle bir şaka yapmaz. Siz buyurun oturun yerinize.
Biliyorum tabii ki de kimse bana öyle bir şaka yapamaz. Şimdi sessiz olun, yerime oturacağım. Evet, üçüncü dersimize geçiyoruz. Oh my god, ne oluyor? Kim ulan bunu yapan günahkar? Daha bir dakika önce bunu yapmak günah demedim mi ben size?
Eyvah bomba patladı. Yangın var sınıfta, hemen söndürelim. Merak etmeyin öğretmenim, kurtaracağım sınıfımızı.
Kim yaptı ulan bunu?
Söndürelim hemen şu yangını.
Arda yerine otur yerine, ha, ne oluyor lan? Öğretmenim boğuluyorum.
<laughs> Öğretmenim yardım edin.
Arda ve turuncu kafalı siz yaptınız bunu.
Öğretmenim sırılsıklam olduk.
<laughs> Şunlara bak, çok komik.
<laughs> Hepsi ıslandı. <laughs>
Çocuklar, yakalayın şu iki günahkarı.
Eyvah geliyorlar, kaç Arda kaç.
Ulan Arda bari bize şaka yapmayın ya. Ya Size ya, ayıp ya.
Evet ya, bebek tepe göze benden ne istediniz be?
Kaçtılar öğretmenim, kaçtılar.
Nasıl tutamadınız, nasıl?
Bu turuncu kafalı kız yapıyor her şeyi.
Evet, turuncu kafalı kız yapıyor her şeyi.
Koş Zeynep koş, Baldi'ye yakalanmayalım şimdi.
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Hop, buradan sonra bizi hayatta yakalayamazlar. Gel buraya gel, başardık.
Evet çak hadi çak.
Şimdi ne yapacağız?
Daha bu başlangıç, yürü gidelim.
Zeynep bak, benim başım belaya sokma ama.
Merak etme bir şey olmaz, gel hadi.
Gidelim bakalım, acaba sırada kim var?
Bugün şehirdeki herkesi delirtelim Arda.
Tamam tamam, ben varım, gidelim hadi.
Recep bak ben senden daha hızlı sallanıyorum. Hayır hayır, ben daha hızlıyım.
Arda gel gel. Aa şuraya bak gel, aklıma fikir geldi.
Ha, ne fikri, ne yapacağız parkta?
Merhaba arkadaşlar. İsterseniz biz sizi sallayabiliriz.
Hayır ya, biz kendimiz sallanırız.
Yok ya, yorulmayın, durun biz yardım ederiz size.
<laughs> Arda hazır mısın?
Tamam o zaman yavaş sallayın bak, düşeriz yoksa.
Yok yok, yavaş sallıyoruz zaten, bakın bu hız iyi mi?
Arda hızlanalım hadi.
Biraz daha yavaş sallayabilir misiniz acaba? Ne? Biraz daha mı hızlı sallayalım? Hayır hayır, durun, yavaş sallayın dedik.
<laughs> Birazdan mı hızlı sallayalım, tamam.
Hayır ya, durun durun, yavaş düşeceğiz.
<laughs> Kaç Zeynep kaç.
İmdat, yardım edin. Aa düşeceğiz düşeceğiz, hayır. Aa kafam, sizi babama diyeceğim.
<laughs> Nasıl uçtular ama öyle. Arda yürü kaçalım hadi.
Yürü yürü, koş koş koş, babalarına söyleyeceklermiş, kaç.
Hep bu turuncu kafalı kızın başının altından çıktı bunlar. Durduk yere bize böyle bir şey yaptılar ya. Görür o portakal kafalı, babama diyeceğim onu.
Ayşe sen kendine ne aldın? Ben white chocolate mocha aldım.
Ben de kendime Ice Americano aldım.
Ne iyi oldu buraları açmaları. Çok güzel çok.
Şşt Zeynep şunlara bak şunlara.
Arda gel gel, şunlara da bir şaka yapalım.
Oo dede afiyet olsun.
Sağ olun çocuklar, sağ olun.
Dede ne içiyorsunuz, kahve mi içiyorsunuz?
Evet evladım evet, kahve içmeye geldik.
Ne oldu ne oldu, siz bir şey mi diyecektiniz?
Yok ya, bir şey demeyecektik, öyle konuşmaya geldik. Aa galiba şuradan size sesleniyorlar ileriden.
<laughs> Kim sesleniyor? Nereden sesleniyor?
Şuradan dede, şuradan bak size sesleniyorlar.
Hani evladım nerede, kimse yok.
Şimdi Ayşe şimdi tüh.
Tüh.
<laughs> Ulan white chocolate mocha'ma tükürdüler, gelin buraya.
<laughs> Kaç Arda kaç kaç. <laughs>
Gelin buraya gelin, kaçmayın, kafanızı kıracağım sizin.
Tüh size tüh, yazık bunlara ya. Geldiler kahvemize tükürdü eşek herifler.
Sizi yakaladım mı çok kötü yapacağım eşek herifler.
Hehe yakalarsan yaparsın dede, hadi bay bay.
Vay be, bugün iyi spor yaptım ha, şu kaslarıma bak. Güzel güzel, her gün gelip böyle spor yapacağım.
Şşt Zeynep bak bak, baban orada, gel onunla şaka yapalım.
Çocuklar okula neden değilsiniz? Okulda olmanız gerekmiyor mu bu saatte?
Ders boştu babacım, biz de çıktık.
Oo Kerem komiser kas yapmışsın.
Aynen çocuklar, yaptık işte biraz ya biz de.
Oha ne biraz ya, bayağı yapmışsın.
Babacım kollarım balon gibi olmuş.
Harbiden Kerem komiser ya, balon gibi kolların var. İğne soksak patlar mı acaba?
Saçmalamayın çocuklar ya, yine batırılır mı?
<laughs> Şaka yapıyoruz Kerem komiser ya. Sanki gerçekten iğne batırıp kollarını patlatacağız.
Evet ya şaka yapıyoruz babacım, şaka al sana.
Ha, ne yaptınız siz? Kollarım, bu kasları kaç ayda yapmıştım ben?
<laughs> Babacım gerçekten balon gibiymiş, patladı
Ulan çocuklar, size soracağım ben. Şu kollarıma bak. Kaslı kollarım gitti, ne yapacağım ben?
<laughs> Zeynep ben patlamaz diyordum da gerçekten patladı kolları.
Boş ver kolu, boş ver, koş. Yoksa babam bizim kafamızı patlatacak.
Gitti kaslarım gitti. Neyse en baştan yapacağız artık.
Zengin bir çay söyle be sabahtan beri. Bir çay söyleyeceksin, oyalayıp duruyorsun ya.
Ya Allah Allah, kendin söylesene.
Zengin bırak ya, 40 yılda bir senden bir şey istedim be. Gel Zeynep gel, babamlar galeride oturuyorlar, görmesinler.
Bekle bakayım. Evet oturuyorlar orada. Arda, bunu gerçekten yapacak mıyız?
Evet çok eğlenceli olur, yapalım.
Tamam gel o zaman gizlice bombaları arabanın altına koyalım.
Ulan zengin bütün parayı şu iki kırmızı arabaya yatırdık. Hala da satılmadı.
İçeriye bir hırsız girse çalsa şu arabaları, battık yani.
Gel Arda gel, şu iki kırmızı arabayı patlatalım gel.
Tamam tamam geliyorum, sessiz ol, görmesinler bizi.
Sen bunu yerleştir bombayı, ben de diğerini yerleştirmeye gidiyorum.
Hop orada biri mi var?
Fakir boş yapma ya, kedidir, kim olacak?
Neredeyse yakalanıyordum, neyse hemen yerleştireyim şunu şuraya.
Ben de şunu şuraya koysam olur herhalde. Zeynep ben hazırım hadi.
Tamam hazır, şuraya da koyalım bir tane. Tamam bu da oldu. Hemen kaçalım buradan.
Fakir, Kerem komiserin yeni kızı olmuş, duydun mu?
Evet evet duydum, çok tatlı bir kız, hatta gördüm bile.
Evet, çok akıllı bir kıza benziyor gerçekten. Sakin, oturuyor, yaramazlık yapmıyor.
Keşke bizim Arda ile Rüzgar da öyle olsaydı ya.
Arda Arda hadi hazırım ben, kaçalım hadi, görecekler.
Tamam ben de hazırım, koş hadi koş, çok eğlenceli olacak.
Tamam eğlenceye başlayalım o zaman. Neredeydi benim kumandam? İşte burada. Arda hazır mısın? Patlatıyorum.
Hazırım hazırım, patlat hadi.
İstersen sen patlat, sonuçta sizin arabalarınız.
Ya boş ver boş ver, ne olacak sanki? Benim arabam senin araban sonuçta.
Tamam o zaman yapıyorum.
İmdat ne oluyor?
Fakir, arabalarımız patladı.
Hayır ya, bu nasıl olur? <laughs> Çok komik patladı.
Evet çok güzeldi, bunu bir daha yapalım.
Babamlar nerede ya? Onlar da havaya uçmuşlardı korkudan.
İtfaiye ara fakir, itfaiye ara, dükkan yanıyor.
Kim yaptı lan bunu, kim yaptı? Gitti gitti, bütün servetimiz gitti.
Aha herkese şaka yapan iki velet orada, gelin lan buraya.
Hadi Zeynep gel başka yere gidelim.
Kaldırın lan ellerinizi, kaldırın, tutuklusunuz.
Ha, ne oluyor abiler, ne oluyor?
Ulan şehrin altını üstüne getirdiniz, bir de soruyorsunuz ne oluyor diye. Yürüyün lan, Kerem komiser sizi bekliyor.
Ama biz bir şey yapmadık ki.
Evet ya, şaka yaptık alt tarafı.
Bu şaka mı lan, bu şaka mı? Konuşmayın, yürüyün lan. Kerem komiser, emrettiğiniz üzere getirdik. Şehirdeki herkesi delirten kişiler bunlardır.
Babacığım.
Kerem komiser ne yapacaksınız bize?
Arda ve Zeynep, size güzel bir ceza vereceğim. Bakın şu kollarıma bakın.
<laughs> Balon gibi patlattığımız kollar değil mi o?
<laughs> Kerem komiser bir daha şişirsene.
Kerem komiser kollarını patlattı bunlar senin.
Beni de bu hale getirdiler, şikayetçiyim bunlardan.
Bizim de son iki arabamızı patlattılar.
Evet bütün paramızı ona yatırmıştık. Ama biz sadece şaka yapmıştık.
Böyle şaka mı olur lan, böyle şaka mı olur? Arkadaşlar bu ikisine ne ceza verelim, yorumlarda yazın.
Aha kızlar orada, bir şov yapmanın vakti geldi.
Kızlar şu gelene bakın. Vay be, çok güzel araba.
Merhaba kızlar.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Acilen videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Bir de çok güzel yorumlar atın videonun altına. Ben de hepinize kalp atacağım. En güzel yorumu da başa sabitleyeceğim. O zaman hadi hemen videomuza geçelim.
Bebek zengin geldi, izleyin. <laughs> İzleyin kızlar, izleyin.
Bebek zengin çok havalısın.
Ne oldu lan? Hayır ya, lastik patladı.
Aa, lastik patladı.
Ulan be, şu lastiğin haline bak. Rüzgar abim kafamı kıracak ya. Kızlara artistlik yapacağız diye arabanın lastiğini patlattık.
Geçmiş olsun bebek zengin.
Sağ olun kızlar, sağ olun. Aha, çekici değil mi o?
Aa, orada bir araba duruyor. Lastiği patlamış.
Meytur gel gel, yardım et çabuk, arabanın lastiği patladı.
Tamam tamam, hallederiz, atla sen, çekeriz arabayı.
Öf ya, ne güzel arabayla kaydırıyordu, biz de izliyorduk. Evet ya, kötü oldu bu.
Tamam, şimdi şöyle arabanı çekelim.
Gel gel, biraz daha gel, biraz daha gel, dikkat et, arabayı vurma.
Tamam Meytur, şimdi alabilirsin.
İşte yakaladım, hadi gidelim.
Sür Meytur, tamirciye sür. Rüzgar abim kafamı kıracak benim kafamı.
İnşallah bebek zengin yerinden gelir, çok havalıydı.
Tamirci neredeydi ya? Hastanenin yanında mıydı?
Evet evet, orada sür sür.
Of of, bugün de hiç iş yok ya, ne yapacağız biz?
Abicim gel gel, araba sesleri geliyor. Aa bak abicim, Meytir bir arabayı çekmiş getiriyor.
Arda, size iş getirdim.
Aa, bu Rüzgar'ın arabası değil mi?
Evet Arda abi ya, Rüzgar abimin arabası.
Şu lastiğin haline bak, nasıl patlattın oğlum o lastiği?
Vay be, ben burada çalışayım, bebek fakirin gezdiği arabalara bak.
Ya of, nasıl patlattıysan patlattım, ne yapacaksınız, hadi tamir edin şu arabayı.
Tamam be tamam, ne kızıyorsun ya, Allah Allah. Bebek fakir kardeşim, sen de şu arabayı içeri al hadi.
Tamam abicim, alıyorum. Şu artiste bak, abi bağırıyor bir de.
Hadi o zaman ben kaçtım, görüşürüz.
Bebek zengin sen gel içeri, bebek fakir getir arabayı.
Vay be, şu arabanın güzelliğine bak. Keşke benim de böyle bir arabam olsa.
Yavaş sür yavaş, çarpacaksın, yavaş sür. Çarparsan var ya ömür boyu ödeyemezsin bu arabanın parasını.
Tövbe tövbe, artiste bak ya, sabahtan beri laf sokuyor.
Bebek fakir tamam kardeşim, bırak öyle.
Sakin ol bebek fakir, sakin ol. Şimdi elimden bir kaza çıkacak var ya. Arda abi ben değiştiriyorum bu lastiği.
Yardım lazım, yardım edeyim mi?
Hı, yok abi yok, ben hallederim.
Yavaş ol koçum, yavaş ol, kıracaksın jantı.
Bebek zengin, bebek fakir işini biliyor, sen rahat ol. Sen çayını iç, keyfine bak.
Ben rahatım zaten, ben rahatım. Ulan kimlere araba emanet ediyoruz var ya.
Hop yükseltelim şöyle arabayı biraz. Evet evet, biraz daha işte oldu. Lastiği fena patlatmışsın yalnız, değiştirmek gerek bunu.
Niye şişirmekle olmuyor mu?
Şu lastiğin haline bak, bir de bana gelmiş şişirmek de olmuyor mu diyor ya. Neyse ya neyse, uğraşamam ben bu çocukla. Şöyle lastiği sökelim şuradan. Hop. Evet evet, işte söktüm, tamam.
Araba da bayağı iyiymiş yalnız ha.
O kadar da olsun tabi, ben biliyorum sonuçta.
Of, bu lastik de bayağı ağırmış ha. Şu lastiği bırakalım şuraya, yeni lastik alalım hemen.
Bebek fakir al kardeşim oradaki lastiği. Evet evet o olur.
Tamam abicim, bunu aldım işte, bunu takacağım.
İyilerinden tak bebek fakir,
Ucuzlardan takma öyle, yakışmaz bize.
Ben sana yakışan şeyin ne olduğunu biliyorum ama neyse söylemeyeyim şimdi.
He, anlamadım, bir şey mi dedin koçum?
Yok bir şey demedim. Araban hazır dedim, al şu arabanı hadi.
Hazır mı? Vay, işini hızlı yapıyorsun, aferin.
Aynen kardeşim, biz de böyle.
Parayı kime veriyoruz? Sana mı veriyoruz? Al, yeter mi? Vereyim biraz daha.
Yok yok, yeter bu kadar bebek zengin, sağ ol.
Hadi görüşürüz o zaman, ben kaçtım.
Şunun havalarına bak ya. İleride ben de zengin olacağım. Göreceksin sen.
Hadi kızlar, bebek zengin kaçar. Araba yağ gibi kayıyor ve şuna bak. Neyse ben kızların yanına gideyim, beni bekliyorlardı.
Abicim kendimi zor tuttum ya. Çok kötü dövecektim bunu.
Boş ver kardeşim, böylelerine bir şey demeyeceksin. Bak biz işimizi yaptık, paramızı aldık, tamam bitti işte.
Ama abi gıcık gıcık davranıyor ya. Neyse ya, sen haklısın abicim. Böylelerini takmayacaksın bile.
Bakarsın 5 sene sonra bu tamirhaneden çıkarız. Biz de çok zengin oluruz belki kardeşim. Arkadaşlar bu artist zengin ailesinden intikam almamızı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bir de çok güzel yorumlar atıp bize destek olun, tamam mı? Biz de çok çalışıp onlardan intikam alacağız.
Evet sayın izleyenler, şimdi bu kafenin açılışını yapmak üzere dünyanın en zengin insanı geliyor. Şu an arabanın içinde, birazdan inecek, çok heyecanlıyız.
Bebek zengin sür kardeşim şu ilerideki kafeye, orada açılış vardı. Dünyanın en zengin insanı gelecek mi?
Allah Allah, bizden daha mı zenginler abici?
Tabii oğlum, o adamların yanında biz neyiz ki, hiçbir şeyiz hiç.
Dünyanın en zengin insanı arabanın içinde, görüyorum onu.
Beyefendi hadi inin, insanlar sizi çok merak ediyor. Şu kafenin açılışını bir yapsınlar da gitsinler artık. Öf, bir açılış yapacaklar, sabahtan beri bekliyoruz.
Kolay gelsin abi, açılışa gelmiştik.
Hoş geldiniz bakalım gençler, açılışa mı geldiniz?
Evet abi ya, dünyanın en zengin insanını görmeye geldik.
Vallahi biz de çok merak ediyoruz. Acaba kim çıkacak içinden?
Nerede, geldiler mi? Şu korumalara bak be.
Efendim açılış herkes geldi neredeyse, iniyor muyuz?
Rüzgar abi gel gel, iniyorlar galiba, iniyorlar.
İniyorlar mı? Tamam tamam yürü, geliyorum ben, geliyorum. İşte iniyorlar. Kim lan bunlar böyle? He? Bunlar da kim?
Nasıl olur bu?
Ne, gerçekten mi?
Dünyanın en zengin insanı siz mi oldunuz?
Bir zamanlar tamirci, fakir çocuklar vardı ama artık çok zenginiz.
Abicim insanlar bizi bekliyor, hadi gidelim.
Hayır ya hayır, ben rüyamı görüyorum kardeşim.
Bilmiyorum ki abicim, rüya mı görüyorsun?
Arda Bey, Bebek Fakir Bey, bir fotoğraf alalım lütfen.
Durun arkadaşlar, çekersiniz ya, daha bugün beraberiz. Ne yapıyoruz şimdi, açılış konuşması mı yapacağız? Tamam yapalım o zaman.
Evet görüyorsunuz, dünyanın en zengin adamı ilerliyor açılış konuşması için. Çekilin kenara, Arda Bey'le Bebek Fakir Bey'e yaklaşanın burnunu kırarım. Bas lan geri gevşek, yaklaşma.
Oğlum bunlar nasıl bu kadar zengin olabildi ya?
En son bu çocuk benim arabamın lastiğini tamir ediyordu, ne oldu buna?
Şimdi ne konuşacağım ben burada, böyle şeylere pek alışık değilim ben. Öncelikle açılışa hepiniz hoş geldiniz.
Alkışlayın lan, alkışlasanıza.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Evet sayın izleyenler, görüyorsunuz.
Öncelikle adımdan başlayayım, ben Arda. Kardeşim Bebek Fakir'le birlikte bu işlere girdik.
Merhaba merhaba, benim Bebek Fakir.
Bugünlere gerçekten zor geldik. Yeri geldi mendil sattık, yeri geldi ayakkabı boyadık. Kardeşimle beraber araba tamirciliği yaptık. Bizi hep ezdiler.
Evet, ben de çok dalga geçmiştim bunlarla.
Aferin, iyi yaptın iyi. Şimdi de onlar bizle dalga geçer artık.
Uzun lafın kısası bugünlere tırnaklarımıza kazıyarak geldik. Neyse lafı da fazla uzatmayayım.
Açılışa geçelim.
Arda kardeşim benim, nerelerdesin sen ya? Özledin mi kardeşini?
Bebek fakir kankam benim, ne yapıyorsun sen ya?
Evet görüyorsunuz sayın izleyenler, eski arkadaşlar ortaya çıktı.
Vay be Rüzgar, kardeşlik değil mi biz?
Kardeşlik tabii ya, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi.
Aynen öyle, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Ben çöpten ekmek yerdim mesela, Rüzgar hamburgeri gömerdi.
Bebek zengin, tanıdım seni kardeşim, tanıdım. Bizim iş yerimize gelip bizimle alay ederdin.
Kardeşim yavaştan kaçalım, biz rezil olduk. Kaç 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 ulan kaç.
Ulan bu çocuklar çok kral adam, nasıl laf soktular öyle.
<laughs> Nasıl gittiler ama öyle, yürüyün anca gidersiniz.
Kardeşim sen mi yaparsın yoksa ben mi yapayım?
Ne fark eder abi, gel beraber yapalım hadi.
Evet Arda Bey ve kardeşi açılışı gerçekleştiriyor.
Hadi o zaman hazır mısın kardeşim? 1, 2, 3 kes.
İşte oldu abicim.
İşte görüyorsunuz açılış gerçekleşti.
Helal olsun lan size, helal olsun.
Vallahi yapacak bir şey yok. Bunu ben bile alkışlarım. Helal olsun vallahi, iyi zengin olmuşlar.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz.
Evet sayın izleyenler, açılış gerçekleşti.
Açılış yaptığımıza göre oturalım hadi, bir şeyler yiyip içelim.
Kimse yaklaşmasın, kimse yaklaşmasın. Gel kız gel, röportaj yapalım gel.
Arda Bey, Arda Bey efendim röportaj yapabilir miyiz?
Geri basın, basın geriye, yaklaşmayın sakın, uzaklaş.
Arkadaşlar şu an biraz yorgunuz, birazdan yapalım röportajı.
Arda Bey efendim çok kısa.
Arda Bey birazdan dedi değil mi? Uzaklaş hadi.
Tamam tamam uzaklaşıyoruz, tamam gel biz açılış yapalım gel. Evet sayın izleyenler, şu an dünyanın en zengin insanları arkamda görüyorsunuz. Onlar da beni görüyorlar, görüyorsunuz. Birazdan röportaj yapacağız. Şimdi röportajdan önce bu güzel kafeyi sizlere göstereceğim.
Bu Rüzgar'la kardeşi hala bekliyorlar ya.
Şunlara bak, yüzsüzler ya, o kadar laf soktuk hala duruyorlar.
Evet görüyorsunuz, dünyanın en zengin insanının kafesi burası. Mükemmel bir yer gerçekten.
Kardeşim gel gidelim şunların yanlarına, belki bize de para verirler.
Abicim saçmalama ya, bize nasıl laf soktular duymadın mı?
Lan gel gel, biz arkadaş oğlum, bir şey olmaz, gel hadi.
Evet sayın izleyenler, şu an arkamdan geçen enayiler de Arda Bey'in arkadaşlarıymış. Yani Arda Bey bir şey demedi ama kendileri öyle diyor.
Arda kanka biraz konuşalım mı?
Durun lan, ne konuşacaksınız? Arda Bey ve kardeşi yorgunlar.
Ya onlar bizim arkadaşımız ama.
Kardeşim ne diyorsun, gelsinler mi?
Ya abi hiç çekemeyeceğim onları ama ya.
Arda kanka bir şey de şunlara ya.
Evet ya çekilin, biz arkadaşız.
Biz onlar gibi olmayalım kardeşim, gelsinler, tamam gelsinler.
Arda Bey efendim bunlar gelsinler mi?
Tamam tamam çekilin gelsinler.
Emredersiniz efendim, tamam geçin lan. Yanlış bir hareket yapmayın, tokadı korum suratınıza, geçin lan.
Arda bebek fakir merhaba, oturabilir miyiz?
Merhaba Arda abi.
Merhaba merhaba, oturun hadi oturun.
Teşekkür ederim Arda Bey, oturmama izin verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet sayın izleyenler, Arda Bey gerçekten çok zengindir. 100 tane evi, 1000 tane dükkanı vardır. 1 milyon tane arabası Olduğu düşünülüyor. Bunun yanında 500 bin tane uçağı var.
Kıza bak kıza, hop hop sayma lan sayma, bütün servetimi saydı ya.
Arda kanka bunlar doğru mu?
Yani doğru, biraz eksik söyledi ama.
Evet, yatlarımızı teknelerimizi falan söylemedi.
Oğlum nasıl bu kadar zengin oldunuz bize de söyleyin.
Arda Bey efendim oğlum falan diyor size, vurayım mı tokatı?
Yok Ahmet yok, sakin ol.
Özür dilerim Arda Bey diyecektim.
Kardeşimle kendimize bir söz verdik. Çok çalıştık.
Evet, çok çalışacağız dedik ve çok çalıştık.
Biz de deriz çok çalışacağız diye, bak biz de çok çalışacağız, hadi biz de zengin olalım.
Öyle babanın parasıyla falan hava atmakla zengin olunmaz.
Aynen bebek zengin, iyi dinle bunları.
Ama ben öyle yapmıyordum ki.
Sus öyle yapıyorsun işte sus. Arda Bey haklı, yalancı mı diyorsun sen ona? Arda Bey siz kardeşimin kusuruna bakmayın.
Evet, son dakika edinilen son bilgiye göre Arda Bey dünyanın yarısını satın almış.
Yuh anasını be. Ulan bu dünyanın yarısıyla ne yapacak bu çocuk ya?
Son dakika, bir son dakika daha dünyanın diğer yarısını da satın almış.
Ahmet Ahmet kovun şunları ya, yaptıkları habere bak şunların.
Ulan yalan haber duydum da bu kadarını da duymadım ya.
Arda kanka neyse size bir şey diyeceğiz.
Evet söyleyin.
Biz çok pişmanız gerçekten size hep kötü davrandık.
Evet özür dileriz.
Arkadaşlar sizce bunları affedelim, yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Ha bir de arkadaşlar bildirimleri de açın. Bir de çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.